Yeni yasa biliyorsun artık zamlar kesinleşmiş oldu ve tabii zamlarla birlikte en düşük emekli maaşının 5500 lira olduğu da kesinleşmiş oldu.
Evet.
Bu 5500 lira meselesiyle ilgili bir iki cümle edeyim. Çünkü ben yayından çıktıktan sonra çok fazla telefon geliyor bana. Yani koridorda çok soran var ama içeride çok emekli yok.
Koridorda yok mu soran?
Şimdi yakında olacak.
Yakınları var.
Yakında emekli olanlar çoğalacak içeride de. Ama emekli arkadaşlar arıyorlar. Şöyle, ya işte ben biraz fazla alıyordum. İşte 4000 lira, 5000 lira alıyordum. Şimdi 3000 lira alanla aynı maaşa geldim gibi. Burada çok az maaş alanlara bir destek yapılmış oldu. Yani yoksa onun yukarısındaki, yani herkes bir seyyanen artış istiyor. Ama Temmuz'da mesela artış yapılırken aradaki fark yine korunacak. Orada bir sıkıntı yok. Önce onu bir söylemiş olayım. Ama bu yıl 6 ay boyunca Temmuz'a kadar en düşük maaş 5500 lira ve bu yıl 6 ay boyunca Temmuz'a kadar bütün maaşlar %30 artmış oldu. Memur emeklilerine ayrıca bir de 3600 ek gösterge artış yapılmış olacak. Şimdi sen takvim dedin, ne zaman bunlar hesabımıza geçecek diye. Bu arada asgari ücreti de söylemiş olayım. Emekli sandığı emeklileri aldılar maaşlarını. İlk 5 gün içinde alıyorlar onlar ve zamsız olarak aldılar, yani memur emeklileri. Dolayısıyla onların zam farkları ve 3600 ek göstergeden kaynaklı farkları ki orada 260 liradan başlayıp 2500 liraya kadar çıkan artışlardan söz ediyoruz. Önce onlar eklenecek, sonra %30. Onlar farklarını bu ay içinde Sosyal Güvenlik Kurumu bir takvim açıklıyor. İşte tahsis numarasının son rakamına göre yatırılıyor. Onlar farklarını sonra alacaklar.
Tamam.
Memurlar ise 15 Ocak'ta zamlı olarak, böylece zamlar yetişmiş oldu. Memurlar da zamlı olarak, yani %30 olarak farklarını almış olacaklar. SSK emeklilerine gelince orada tahsis numarasının son rakamına göre ki 9'dan başlıyor 17 Ocak'ta. O listeyi isterseniz şöyle hızlıca söyleyeyim. 9 olanlar 17, 7 olanlar 18, 5 olanlar 19, 3 olanlar 20, 1 olanlar 21, 8 olanlar 22 Ocak, 6 olanlar 23 Ocak, 4 olanlar 24 Ocak, 2 olanlar 25 Ocak ve 0 olanlar da 26 Ocak'ta zamlı olarak maaşlarını alacaklar.
Azal var mı o? Hı, geldi.
Buradan SSK emeklilerine diyorum ki maaşınız kaç liraysa onun üzerine %30 koyacaksınız, onu alacaksınız. Ayrıca,
Faruk Erdem'in sıraladığı yazıyor ama bir kez daha çizeyim altını. O öndeki tahsis numarasının son rakamı.
buyurun. Son rakam, evet.
Sonrası da ödemenin yapılacağı tahsis numarasına göre tarihler.
Aynen.
Bir süre kalsın ki ekranda bakabilsin seyircilerimiz.
Evet. Evet, bu tabii bunu biliyor emeklilerimiz zaten maaş aldıkları günler ama bir hatırlatmış olalım.
Tamam.
Maaşlarına %30 zam yapılacak. Ayrıca %4 de ek ödeme alacaklar. Şimdi baktıkları zaman E-Devlet, evet, %4'lük ek ödeme de artmış olacak.
Onu da mı bu tarihte alacaklar hesaplarını? Tamam.
Niye artıyor? Çünkü maaş arttığı zaman %4'ü de artmış oluyor. Dolayısıyla orada da ek ödemede de bir artış var. Ek ödeme nedir diye çok soran oluyor. Bu eskiden vergi iadesi vardı, bir dönem AGİ vardı. Ona benzer bir ödeme emeklilere veriliyor. Bu arada Düşük maaş alanlar %5 alıyor. Kimler? Dul, yetim aylığı alanlar. Onların maaşı biraz herkes alacak.
Ek ödemeyi de herkes alacak mı? Özür dilerim. Tamam.
Bir kısmı %4, düşük maaşı olanlar %5 alacak. Özellikle dul yetim maaşı alanlar. <coughs> Gelelim Bağkur emeklilerine. Orada da tahsis numarasına göre ödemeler var. 9, 7, 5 olanlar 25 Ocak, 3, 1 olanlar 26 Ocak, 8, 6, 4 olanlar 27 Ocak, 2 ve 0 olanlar da 28 Ocak'ta yine zamlı olarak maaşlarını almış olacaklar. Gelelim asgari ücrete. O da çok soruluyor. Ya buyur.
Önce şunu sorayım. Kısa çalışma ödeneği, o başlığı söylediniz mi?
Kısa çalışma ödeneği başlığını söylemedim ama şunu söyleyeyim, orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Kısa çalışma ödeneği yapılan dönemlerde primler yatırılmamıştı. Bununla ilgili bazı talepler vardı. Biz o primleri borçlanalım diye. Niye biliyor musun? Kısa çalışma ödeneği yasalarımızda 3 ay. 3 ay yapılıyor. Yani bir sektörel bir kriz olursa, bir firma krize girerse başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki ben çalışanlarımın maaşını ödeyemiyorum.
Evet.
3 ay boyunca devlet ödüyor.
Tamam.
O 3 ay boyunca da prim yatırılmıyor. Ama pandemide bu süre 1,5 yıla kadar çıktı. Dolayısıyla bazı arkadaşlar şu anda emekliliği gelmiş ama 1,5 yıla, 1 yıla ihtiyacı olan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla 1 yıl primleri yatırılmamış. Onların talepleri var. Buradan da Çalışma Bakanlığı'na bir seslenelim. Diyelim ki bu arkadaşlar bu süreleri borçlanmak istiyorlar. O düzenlemenin içindeki kısa çalışma ödeneğiyle ilgili kısım primlerin borçlanılmasıyla ilgili değil. Orada bir hata varsa onun düzeltilmesiyle ilgili bir düzenleme ama bu talebi de iyi hatırlattın. Çünkü gerçekten uzun bir süre olağanüstü bir dönem yaşandı.
Sizi dinliyorum.
Evet, ücretsiz izin döneminde de primler yatırılmadı. Kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izinde verilen nakdi destek bir sosyal ödeme olduğu için primler yatırılmıyor, çalışmıyormuş gibi görünüyorsunuz.
Sözleşmeli. Heh.
Emekli bitirdik. Asgari ücreti söyleyeceğim. Asgari ücret 8.500 lira oldu ya, bunu ne zaman alacağız ve tazminatlarımız hesaplanacak mı diye.
Tamam.
Asgari ücret 1 Ocak 2023'ten itibaren geçerli. Dolayısıyla peşin maaş alan varsa işçilerden, onlar Ocak maaşlarını 2023'e göre 8.500 lira alacaklar. Çoğunluk peşin almıyor, çalışıyor sonra alıyor. Dolayısıyla Şubat'ın birinde Ocak maaşını 8.500 lira alacaklar.
Tamam.
Şimdi şunu soruyorlar çok fazla. Ben Ocak'ta ayrılırsam 8.500 liradan mı hesaplanacak, Şubat'ta mı ayrılayım yoksa?
Evet.
Az önce söyledim, 1 Ocak 2023'ten itibaren geçerli. O yüzden Ocak'ta ayrılan olursa tazminatı 8.500 liradan hesaplanacak. Daha doğrusu 10.000 liradan hesaplanacak brütten ve kıdem tazminatı tavanı da 19.000 liraya çıkmış oldu. Asgari ücretin ödenmesi de bu şekilde.
Peki sözleşmeli
Takvimi böylece anlatmış olduk ama